Uykum geldi.
İsterdim çok.
Olmak benim gibi.
Gibi. Baştan macerası aynen Netflix dizi.
Helal be işte.
Uyku mu geldi ama güzel uyuduk.
Hayır.
Mutfağımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Her Ukrayna ve Rus mutfağa girmeden önce saçları toplayayım.
Topla bakalım. Refika'nın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar.
Nastya'nın mutfağına вообще. Nastya ve Cosef mutfağımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, bugün sizinle beraber biz vişneli mantı yapacağız.
Evet. Vişneli mantı.
Evet.
Güzel, evet, vişneli mantı.
Yani Ukrayna yemeği o.
Onu...
Vareniki. Çok lezzetli. Üzerinde krema. <laughs> Çok mu ters mi geldi?
Yani vişneli mantı bir de üzerinde krema birazcık. Ah benim sevgilim yemekleri en güzel yemeklerdir. Tabii ki de yani. Senin yemeklerin.
Tamam, kontrolü geçmişsin sen.
Heh, tabii ki de.
Tamam.
Sen ne çiğ tavuk koysan yine yerim. Bunu hiç vejetaryen bir sevgilinizin yanında söylemiyorum bunu.
Bugün size ispatlayacağım vişneli mantı çok lezzetli diye. Ama bunun için malzemeleri çıkartmamız gerekiyor. Tamam, çıkartalım.
Tamam.
Bana vişne uzatır mısın? Ben şey al. Sevgilim dolapta niye vişne arıyorsun?
He?
<laughs> Dolapta niye vişne arıyorsun? Burada yok ki.
Ne? Aa, vişneler burada mı duruyor?
Yani
Ha. Nerede sevgilim? Yok burada.
bu buzdolabında.
Buzlukta mı?
Üst tarafta.
Aa, niye en üstte? Dondurmalı vişne olmuş. Ya açayım mı?
Açayım mı? Ben tadına baktım açıkçası. Açtım. <laughs>
Oy, yaramazlık mı yaptı sen?
Evet. Yani işte böyle dursun.
Bunlar vişne arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Un böyle koyalım.
Öteki mutfakta, karıştır mutfakta, yapıyoruz daha farklı.
Un alalım. <laughs> Bir tane kase alayım.
Sizde ince harf yok mu? Kase.
Kase.
Kase diye bir Edirne'de kağıda ne diyorlar biliyor musun? Kiyat. Kağıt derler diye.
Oy, oy, pardon.
Allah Allah.
Su böyle atacaktım.
<laughs> Sevgili, orada ne vardı aslında.
Annem meselesi falan hep böyle yapıyor. Böyle yapıyor, sonra koyuyor falan. Ben arkamda durabiliyorum. Kardeşim falan öyle yapıyor.
Çok iyi sistem. Ben çok beğendim.
Böyle yaptık.
Çok iyi sistem.
Evet.
Yağ aldık. Zeytinyağını bilerek mi almadın yoksa zengin olmadığımız için mi?
Ya henüz o kadar izlememiz olmadığı için o kadar, evet, o kadar zengin değiliz.
Ha, olmadığı için. Ha, zeytinyağı. Ha, o yüzden ayçiçek yağı kullandık. Zenginseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz.
Aynen. Evet. Birazcık tuz gerekecek. Bize hamur yoğurmak çok zor. O yüzden illaki yardım etmeni gerekecek.
Tabii ki, tabii ki ben.
Hatta evet öyle.
Ben bunun için buradayım.
Annemi aradım, sordum. Bir kez çünkü vişneli mantı yaptığım için hiçbir şey hatırlamıyorum dedi falan, zorlanacaksın falan. Dedim benim kaderim вообще de var, ondan yardım edecek.
Tabii ki. Annesi de aradı ya. Dedi ki hani ince taktikler ver, tüyolar ver falan filan yani.
Evet. Organik buğday unu aldım da. 2 bardak koyacağız böyle arkadaşlar.
Bir bardak koydu.
1.
Bir.
Раз, два. Два стакана. Два стакана муки.
Два стакана муки ne demek?
Aa, ne güzel söylemişsin sen.
Два стакана муки.
Oy.
Rusçam var benim ya, ben kandırıyorum seni, trollüyorum.
Böyle bir bardak su.
Bir bardak su, Sezen Aksu.
Bir bardak su, Sezen Aksu.
Biraz tuz. Şimdi bunu karıştırmaya başlıyoruz işte.
Tamam. Çift kamera yaptık be. Derdi çok olmak benim gibi küçüğüm.
Olmak benim gibi. Daha çok küçüğüm bu yüzden, bu yüzden bütün sağlarım.
Hatalıyım ben bu yüzden.
Bu yüzden, bu yüzden. Ah sevgilim niye elimi yapıştırıyor? Öyle olmaması lazım.
Biraz daha su koyalım mı?
Hayır, tam tersi.
Bir işe yaradım sonunda ya. Vallahi çok mutluyum arkadaşlar.
Öyle mi olmaz? <laughs> Lazım, hatırlamıyorum. Anneme. Anneme. Alo.
Hayatta işe yaramaz olduğunuzu düşündüğünüzde aklınıza ben geleyim. Böyle kase tutmak kadar işe yarayan bir iş dünyada yok arkadaşlar.
Birazcık ama sevgilim. İstersen bardağa koyabilirsin.
Ben bu konuda kendime hiç güvenmiyorum ama bakalım. Kardeşimle bir gün böyle yaparken bütün unu boşaltmıştım da tabii korkuyorum sevgilim, çok korkuyorum.
Koy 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 koy. Bir şey olursa ben su eklerim. Tamam tamam canım.
Yeter.
Al benim sevgilim.
<coughs>
Korkma, mutfaktayız aşkım. Tabii ki öyle bir şey olacak.
Ve elimi bir şey değdiği an yıkamak istiyorum sevgilim. Niye böyle bir hasta?
Arkadaşlar 2 bardak fazla mı geldi şimdi un herhalde? <laughs> Şimdi fazla un koymuşuz Allah'ım.
Su ne kadar koyayım?
Hayır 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 hayır.
Yani şu an tarif değişti arkadaşlar. Tarifi sıfırdan yazıyoruz.
Yani şimdi şöyle 3 bardak un, 1 bardak su.
Su. Evet. Biz tam tersini yaptığımız için <laughs> biraz sıkıntı oldu. Evet şimdi biraz.
Ah annem bir görse diyecek.
Oh Nastya ah.
Seni öğretmiştim ben seni. Çocukken biz yapmıştık falan.
Anastasya annesine şey diyor işte, bugün Kadir'e makarna yaptım diyor. Annesi şey diyor. <laughs> Yine mi makarna?
Ah annem benim çünkü çok şey yemek yapmayı bayılıyor falan.
Yine mi makarna?
Çok fazla şey.
Hı.
Bizim evimiz var ya, yemin ederim sana restoran gibi her zaman.
Harbi mi?
Evet.
Of be, Rusya'ya gidelim biz ya. Bir an önce Rusya'ya gidelim.
İnşallah, inşallah canım benim.
Un. Elimi yıkayayım ben.
<laughs> Yine elini yıkıyor.
Ya dayanamıyorum ya. Elimde böyle ufacık bir şey olduğu zaman dayanamıyorum. Küçükken arkadaşlarım çamurlarda yuvarlanırdı. Ben böyle çamura elim değdiği an koşa koşa bahçeye giderdim elimi temizlemek için.
Aha. Ciddi misin?
Ben çok dayanamıyorum. Elimde kirli bir şey olduğu zaman hemen yıkamak zorunda kalıyorum.
İsterdin çok olmak benim gibi.
Olmak benim gibi. Baştan sona macera. Aynı Netflix dizi. Oh be, şimdi harbi 10 numara oldu. Ben buradan görüyorum arkadaşlar. Tamam sevgilim, kavga etme, kavga etme, tamam.
Tutmuyor ki, yardım etmiyor arkadaşlar. <laughs> Yoğurmaya devam ki.
Nusret size tanınıyor mu? Rusya'da tanınıyor mu?
Evet. Onu gidip şey onlara şov yapıyor. Nusret falan çıkıyor işte. Evet, evet.
Harbi mi?
Çok tanınıyor.
Böyle var ya, alıp duvara fırlatasım geldi şu an bu hamuru.
Annem dedi ki bizde işte un farklı ya herhalde. Annem dedi ki 2 tane un, annem yani sık sık yapıyor.
Aa herhalde.
2 tane un diyor, 1 bardak su. Ama bizde yaklaşık burada 3 tane un, yarım bardak su falan vardır ya.
Unumuz dandik mi çıktı yoksa?
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir de la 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 la. Aa, bu bizim şarkı değil mi?
Rasputin'i çalıyor arkadaşlar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Değil mi? Ya bilmez miyim arkadaşlar?
Bir melek vardı, aşkı fısıldardı, elimde o büyülü mendil. Arkadaşlar pozisyon uygun değil, o yüzden çalamadım yani. Biraz zorlandım o yüzden yani. Ama sevgilim bunda çiğ köfte gibi tavana atmıyoruz ha.
Hayır atmıyoruz.
Aman diyeyim, aman diyeyim.
Koyuyoruz, sonra üzerine biraz böyle 5 dakika içerisinde durması lazım birazcık.
Hı.
Bizim bu arada mantı için böyle şey oluyor ya, bizim yok.
Oklava.
O yüzden biz şişeyle yapacağız.
<laughs>
Annem bana böyle bir life hack verdi.
Bence çok mantıklı bu arada.
Gazoz şişesi var ya, bizim böyle yoğuracağız.
Bence çok mantıklı.
Arkadaşlar alın size life hack.
İmkansızlıklardan imkan yarattık arkadaşlar. Bagacı para lazım para.
Hani bana para para para. Evet.
Tencerenin yarısı kadar su dolduracağım.
Evet.
Ne koyuyoruz şimdi?
Şimdi hiçbir şey koymuyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim canım. Çok sağ ol.
Rica ederim bir tane. Çünkü hiçbir şey koymuyoruz. Şimdi
Sırma gazoz ne alaka?
canım ya, oklama bizde yok ya, biz böyle sırma gazozla şey yapacağız.
Ha, oha. Mantının içine soda dökeceğim zannettim. Dedim bunu nasıl tarif bu dedim ya. Direkt burası temiz bu arada arkadaşlar.
Evet, böyle yapıyoruz.
<laughs>
Böyle yapıyoruz biraz içi. Hamuru böyle. Sonra böyle uzun uzun sucuk gibi bir şey yapıyoruz. Bizim bundan böyle sucuk yapmamız lazım. Блять, niye olmuyor?
Ble.
Блять. Раз, два, три, четыре.
Vallahi bulduk. 3, 3.
Раз, два, три, четыре.
Raz, два, 3, 3. Derdin çok.
Olmak benim gibi. Baştan sona macera aynı Netflix gibi. <laughs> Dizi oy. Bak şimdi sevgilim, dur bir dakika.
Sen bu kadar şarkıyı nasıl öğrendin benden ya?
Senden işte.
Kardeşim be. Tostçu Erol muyum ben? Bir ara Tostçu Erol diye biri vardı bizde, biliyor musun? YouTuber.
Oy.
Herkes onunla video çekiyordu. Tostçu Erol'u hatırlayan var mı lan? Tostçu Erol diye bir adam var.
Oy, простите.
Evet sevgilim, hepsini bana döktün. Ellerimle mi ya? Ellerimi mi koyacaksın yanına?
Buraya dökecektim de neyse.
Tostçu Erol diye bir adam vardı eskiden bizde.
Aha.
Bütün YouTuber'lar adamla video çekti, tamam mı?
Ciddi misin?
Bir anda unutuldu. Çiğ köfteci bir anda.
Neden?
Çiğ köfteci Ali Usta. Bir anda. Bizdeki yemekçiler bir anda unutuluyor. Acaba yapmasam mıydık bunu ya? Şimdi bir şey oldum. Korktum biraz.
Oh, annem bir video izleyecek, diyecek helal kızıma ya.
Helal be.
Ya öyle demeyecek. Hayır, burada yanlış yaptın. <laughs> Böyle yapacak.
Full hata değil mi böyle? Full. Böyle Ahmet Çakar gibi izleyecek onu değil mi? Full eleştiri.
Tabii ki.
Full. Bu arada Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin. Sucuk gibi mi yapacağız şimdi?
Evet, bakın arkadaşlar, sonra sucuk gibi yapmışız biz.
Hı-hı.
Sonra böyle keseceğiz. İstersen ben bu taraftan, sen bu taraftan kesebiliriz birlikte.
Tamam. Tamam.
Bir tane daha alır mısın?
Ha, bir tane alayım.
Evet.
Evet, mantıken tek bıçakla iki yerden kesemeyiz, doğru.
Mantıklı.
Çok zor bunu kesmek ama çok yumuşak olduğu için. Hayat da böyledir işte. Zorluklar çok, çok serttir. Esnek olun. Esnek olursanız zorluklar sizi kesemez.
Oh oh oh. Evet, kaderim benim.
Sen ne güzel şeyler biliyorsun ya. Vişneli vodka, şey vişneli vodka.
Oy.
Vişneli.
Ama vişneli vodka da güzel.
Sizin vodka ile yapılan bir yemeğiniz var mı acaba? Çok merak ediyorum.
Hayır, zaten her yemek yanında vodka koyduğumuz için.
Yani gerek kalmıyor değil mi?
Aynen. Şimdi bir tanem her şeyin falan böyle yuvarlamamız, böyle top yapmamız lazım. Top.
Böyle.
Herkes, evet, her şeyin
Geliştirdim, her gün kendimi geliştiriyorum.
Top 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 yapıyoruz.
Top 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 çile hop.
Böyle. Ama танцуем. Оп оп оп, чиле хоп.
Çile hop.
Я весело співаю. Пам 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 пам. На берег Катюша.
На берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
На высокий берег, на крутой. Benim ordum, senin ordun. Arkadaşlar şimdi topları yaptık.
Evet. Bayağı evet, siz soda şişesi kullanmayın tabi. Şey varsa oklava falan da kullanın ama aynı şey oluyor aslında.
Evet. Vişne alıyoruz.
Hı hı.
Her şeker vereyim böyle.
Tamam.
İki tane koyuyoruz. Üzerine biraz şekeri koyuyoruz böyle. Normal bir toz şeker olabilir.
Hı hı.
Sonra böyle kapatıyoruz aşkım.
Hı.
Böyle.
Bakayım bir. Aa!
Ay gibi bir şey oluyor bak.
Ay yapım. Mesela açtım ben şimdi bunu. Biraz ince, ince, ince açtım biraz ama olsun.
Şöyle yaptık.
Evet. Vişneleri kapattık içine.
Bunu su koyuyoruz. Su kaynatırken mesela bir yere bunları böyle topluyoruz. Böyle koyuyoruz. Buraya koyuyoruz. Birazcık daha yakın koyabilirsin. Heh. Şimdi kaynatmış su. Benim canım sevgilim. Ah aferin. Dumanlı dağlar. Aman aman.
Yemin ediyorum şu temizlik videosunu hızlandırdığımda rahatlatıcı video oluyor.
Evet. Şimdi aşkım.
Ben bir elimi yıkayayım.
Evet. <laughs> Yıka bakalım. Para para pa. Puh. Aşkım bir tanem ışık açmayı unuttuk.
<laughs> Işığı açmayı unutmuşum arkadaşlar. Anastasya şarkılı türkülü bir şekilde hatırlatıyor bana sağ olsun.
Evet.
Tamam.
Kızayım mı sana?
Oo.
Kızmam ki.
Oo.
Kızamam ki. Sana nasıl kızarım ya? Şu onun burnuna bakar mısınız? <laughs> Nasıl burnuna gelmişse. <laughs>
<laughs> Var mı hala?
Tamam tamam yok. Ah benim master şefim.
Ben MasterChef Soner'im, yemin ediyorum.
Evet. Baştan macera aynı Netflix dizi.
Baştan sona macera, aynı Netflix dizi. Hani bana para, hani bana.
Bana para para para.
Ben gencim para, lazım hep para.
Yazım da para.
Hani bana para, hani bana.
Hani bana para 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 para. <laughs> İçinde başka bir şey doldurabiliriz. Patates.
Hı hı.
Patates ve mantar. Lahana koyuyoruz.
Iy, lahana koymayın arkadaşlar, öyle yapmayın.
<gasps> Lor peyniri. Bir de lor peyniri biz nasıl yiyoruz? Üzerinde bal, krema falan böyle yiyoruz.
Evet, sizin yemek kültürü biraz bizden farklıymış.
Arabaya bindim, yürü bakalım.
Arabaya bindim, yürü bakalım.
Tabii radyomuzda yine Demet Akalın.
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Nasıl bize çalmadın adam. Klipte şey var ya böyle onun kaplan mı?
Kaplan. Tiger.
Küçük kaplan çok tatlı ya.
He.
Çok sevdim onu.
<laughs>
Kaynatılmış su içine birazcık tuz koyuyoruz.
Evet.
Böyle. Sonra bunları alıp Teker teker şey atmaya başlıyoruz.
Düştüm teker teker dilinden ha.
Böyle. Böyle hop. Böyle işte koyuyoruz hepsini. Ay ay. Birazcık sıcak olabiliyor.
Olsun. Samimiyetimiz gibi.
Bizimki şey tavamız küçük ya, o yüzden yarısını biraz sonra yapalım.
Aha.
Şimdi yaklaşık 10 dakikamız beklememiz gerekiyor.
Tamam.
10 dakika sonra istersen oraya değil diyebilirim.
Senin gözlerin ne güzel ya.
Teşekkür ederim. 10 dakika sonra kontrol edebiliriz. Bir tane alıp böyle birazcık kesip tadına bakıyoruz. Öyle. Nasıl?
Benim kan şekerim.
<gasps> Oh, kıyamam.
İnsülin direnci var bende arkadaşlar.
O yüzden hızlıca tadına bakıyoruz.
Evet.
Biz genelde sade yoğurt veya krema böyle yapıyoruz. Sonra biraz şeker alıyoruz. Böyle karıştırıyoruz. Onun üzerinde falan filan filan.
Ben şekersiz yapacağım.
Ama ekşi sana gelir, ben seni biliyor muyum?
Nasıl? Ciddi misin?
Benimki tadına baksana.
Hı hı.
Sana çok ekşi gelecek ki. Lütfen.
O zaman şeker koyalım.
Ben koydum.
Bu iyi mi şu an?
Sıcak değil.
Güzel. Hı hı.
Lezzetli mi? Emin misin?
İsmi Maranki miydi bunun?
Vareniki. Şiddetle tavsiye ediyor musun arkadaşlar?
Hı hı.
<laughs> Yerim ben seni.
Ben yemek yerken hiç konuşmayı sevmiyorum biliyor musun?
Vareniki.
Vareniki yaptık. Ben vişneli mantı deyince bir garip geldi bana ilk baş ama hakikaten şimdi yiyince gördüm ki hoş bir tadı var böyle hafif tatlı. Çok tatlı değil, içi bayan kadar değil.
Hafif ekşi böyle birazcık.
Heh. Çok güzel, çok lezzetli. Ben bayağı beğendim. Yani buradaki mantık şu. Mantı yapıyorsunuz ya, mantı yaparken içine vişne koymuşsunuz gibi.
Şeker işte falan öyle.
Aha. Evet böyle. Ulan gerçi niye özetliyorsam 1,5 saat çektik, izleyin işte yani. Özetleyemem arkadaşlar, izleyin işte, Allah Allah.
Deneyenler olursa bize yazın nasıl olmuş, hoşuna gitmiş mi vesaire.
Evet. Evet.
Şiddetle tavsiye veriyorum bu arada arkadaşlar.
Evet kesinlikle.
Like, yorum,
Komentari.
комментарий, подписку не забывайте.
Evet, bu arada yapmamızı istediğiniz başka yemekler, tatlılar, cartlar, curtlar varsa Rus da olabilir, Türk de olabilir.
Evet. Rus, evet. Evet.
Garip böyle. Türk de olabilir, Rus da olabilir.
Evet.
Hiç fark etmez. Yazarsanız yorumlara biz yapmaya çalışırız ona.
Yaparız.
O zaman bak ben yapmaya çalışırız diyorum, o yaparız diyor hani.
Evet.
Anladın mı? İşte bu, işte bu. Helal. Vur bakayım. Vur, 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 vur bakayım. Vur, vur. Dans et, dans et, dans et. Helal be. Helal.
Ah, yoruldum. <laughs> Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Paka paka.
Paka paka.
Komple orduların gardiyanları.
Ne var ki?
Ay ki rapten gari.
<laughs>